O bunalıma sokuyor.
Sokağa sürüklenen adamdan ne bekliyorsun sen ya?
Ama sonra bunalıma sokuyor insan ama ya.
Tamamdır.
Ha? Beni bunalıma soktu.
Tamam bekliyorum ben. Tamam bekliyorum. Selamünaleyküm. Aleykümselam abi, ne yapıyorsun? Biraz sinirliydim ya.
Elini bölerek çekeceğim ben. Arkadaşlar girmeyin öne. Aytaç abi geri Belediye başkanı geldi beyler, sakin.
Abi ya.
Ya bu ne ya?
Ya herkes geçiyor öne yine ya.
Tamam geri çıkalım beyler. Bu ne ya? Bak kapı burada kaldı.
Tamam tamam sakin.
Ön taraf çökün abi. Ön taraf çökün.
Hocam geri çık.
Girmeyin. Girerseniz olmuyor bu.
Efendim? Abi.
İlker abi çok büyük.
Ben yüklenmiyorum. Bana yükleniyorlar.
Sen kalktır ileride onları.
Sizin ziyaretiniz bizi onurlandırmıştır.
Emrah Bey.
Ee, bu lale desenli Manisa'nın sembollerinden birisidir.
Makineyi sokmayın.
Size takdim etmekten onur duyarız. Bir de ilçe başkanlığımızın size Manisa bezi ipek olarak bir hediyesi vardı. Ziyaretinizden dolayı tekrar çok teşekkür ediyoruz.
Bu açıklama yeterlidir.
Efendim e, bugün e, Muğla Fethiye İl- Belediye Başkanı e, Beh- Behçet Saatçı hem Türkçe hem Kürtçe olarak e, Kurban Bayramı kutlaması e, billboardlara astırttı. E, parti bununla ilgili bir çalışma veya gereksinim uygulayacak mı? İhraca kadar gidecek mi bu olay?
Milliyetçi Hareket Partisi'nin ilkelerine aykırı bir harekettir. Gerekli işlem yapılacaktır. Çok teşekkür ediyoruz efendim. Nasıl olsa açılışlar sırasında tekrar beraber olacağız. Değerlendirmeleri Sayın Belediye Başkanımızla birlikte yapacağız. Milletvekili arkadaşlarımızla birlikte. Bu bakımda ben hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun. Görüşmek üzere.
Buyurun arkadaşlar.